Arkadaşlar merhaba. Ee, disk değişimini ve balata değişimini anlatacağım. Basitten. Şimdi bunlar aşınmış görüyorsunuz. Yani üç dört milim içeri girmiş. Ee, balatalar bitmiş, artık kenara sürtmeye başlamış. Şimdi bir kirko ile e, ön tekeri kaldırıyorsunuz. Şimdi şöyle destekler koyarsanız hani yıkılmasın falan gibisinden. Lastiği söküyorsunuz. Lastiği söktükten sonra bakın direksiyonu bu tarafa çevirirsiniz. bir, iki. Bunlar on üç anahtar. Bunları söküyorsunuz. Bunu sökünce şu direkt çıkıyor. Şu parça direkt çıkıyor. Bunu alın. Şöyle şuraya bir yere bir asın. Yani hani bir askıda dursun. Şu hortuma zarar gelmesin. Aldınız. Bir tornavida gibi bir şeyle bakın buradaki yeni, şu an benim bunlar taktıklarım yeni. E, balatayı dışarı doğru atıyorsunuz. Şuradaki kancaları var. Direkt çıkıyor zaten. Bu ikisini de çıkardınız. Bu ikisini çıkarttıktan sonra, balataları da söktükten sonra bakın. Birisi şu. Bir de şu. Onlar da on yedi anahtar. on yedi anahtarla da onları söküyorsunuz ve şu parça çıkıyor. Yani balataları tutan sabit parça çıkıyor. Bu parçayı da söktükten sonra bakın Metrik sekiz adam iki tane şey koymuş buraya. Bir deliği. Buraya imbus, Metrik sekiz cıvatayı sıktığınızda imbus da olur, anahtar başı olur. Direkt balata kendi kendine, disk kendi kendine dışarı gelecek. Gerekli temizliği yaparsınız. Yenisini aynı şekilde takıyorsunuz. Bunu takıyorsunuz. İki tane cıvatanızı takıyorsunuz. Bir de şu. Şu. Sonra balataları tutturuyorsunuz. Balataları tutturduktan sonra şu parçayı takamayacaksınız. Burada piston var bakın. Bu pistonu bir büyük bir kelpeten ağızla veya ne bileyim işte bir işkenceyle pistonu geri itmeniz lazım sıkarak. Ama şeyi, kapağını açın. Hidrolik sistemin kapağını açın. Bakın geri gelmiş ya, görüyor musunuz? Basıncı geri almak için. Kapağını açın. Öyle sıkın. Bu geri gittikten sonra bu parçayı direkt buraya oturtup tekrar şu iki vidayı sıkabilirsiniz. Bu kadar basit. Yaklaşık on beş yirmi dakikanızı almıyor bu işlem. Bilginiz olsun. Kendiniz yapın.